Üstad-ı Muhterem'e şöyle diyorlar. Bu münazaratta geçer, çok hoşuma giden bir bölümdür. Kimse diyor ayranım ekşi demez diyor Ayşe Hanım. Kimse ayranım ekşi demez. Herkes kendini hak surette göstermek ister diyor. O yüzden diyor sizler diyor ilim sıfatında önünüzde gördüğünüz insanların bile söyledikleri, sarf ettikleri sözleri hemen kalbinize girmesine yol vermeyin diyor. Bir tartın diyor. Oradaki muhatapları şöyle soruyor. Ya bizler cahil adamız, sen ehli ilimsin. Biz ehli ilmi taklit ederiz. Nereden bileceğiz diyor senin yani böyle allame-i cihan olarak görüyoruz.
Evet.
Nereden biliyorsun yani bizi aldatacaksın? Diyor ki işte herkes kendini hak surette göstermek ister. Kimse ayranım ekşi demez. O halde diyor delil ve akibete bakın. Delil ve akibette de bir mihenk var. İşte bu hepimizin bildiği, bilmeyenler de bunu not alsınlar yani. Burada şu anda ilmi bir meclistir şu anda.
Evet. Evet.
Bu nedir? Kur'an-ı Kerim mizanları, düsturları, hadis-i şerif, fıkıh, bir de ümmetin icma görüşü var. Bu dört esasa baktığın zaman dinlediğin insanlar buna bak. Kur'an'a uydu mu? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerine uydu mu? Fıkıha uydu mu? Ve ümmetin ortak ittifak ettiği bir görüş uydu mu? Dinlediğiniz muhataplara buna bakın. İşte diyor ki Üstad-ı Muhterem, eğer diyor bu dört şeye benim sözlerim uyuyorsa bana dua edin ve hüsnü zanla kabul edin. Ama diyor bunlardan birine dahi uymasa, bunlardan birine dahi uymasa o zaman gıybet edin. Hatta beddua ile bana geri iade edin. Sonra diyorlar ki biz cahiliz yani bunu da tartamayacağız. Hani bilgimiz yok. Hani tartmak için Kur'an'ı bilmek lazım, hadisi bilmek lazım, fıkıhı bilmek lazım, değil mi? Sünneti bilmek lazım, ümmetin görüşünü bilmek lazım.
Evet. Evet.
Yani öyle bir dört sıralama yaptın ki bunu da bilmiyoruz. Bunu da cahiliyiz. Cahilsin ama imanın var. İnancın var, itikadın var, bir duruşun var. O halde diyor cehalet özür değil. Niçin? Şu anda diyor bir tabak şurada üzüm olsa. Çok muazzam bir misaldir. Sen diyor cahilsin ama zekan ile diyor, zekanı kullanarak şu üzümü pay etmek istesen kendine 3-5 tane fazla alabilir, bana 2-3 tane eksik verebilirsin. Zekanı kullanabilirsin diyor yani psikolojik olarak.
Evet. Evet. Evet.
Bunu kullanabilirsin. Demek ki diyor cehalet özür değil. Demek ki izleyicimiz şunu anlayacak. Yani ben bilmiyorum da hataya düştüm, yanlış yaptım, işte toplum içinde bir yer edinemedim ya da işte bu meseleleri beni aşar, bunu işin ehlileri yapsın falan değil. Zeka noktasında Cenab-ı Allah sana bunu verdiyse bunu bir adım öteye taşımak senin görevin. Çünkü mesuliyet var.